Meyan kökü deyince akla bizim Ramazan ayında olmazsa olmaz dedikleri meyan kökü mutlaka her sofrada olur. Meyan kökünü içtiği zaman böbrekleri, böbreklere taş, kum, iltihap, aynı zamanda susuzluğu da giderir. Adamı da tok tutar. Böbreklerde ne rahatsızlığın varsa hepsi gider ve adamı dinç tutar. Hazırlığı derken, hazırlığı derken şu gördüğünüz gibi meyan kökü şu şekil demleniyor. Yaklaşık iki buçuk saat. İki buçuk saat içerisinde demleniyor. Çok rağbet gösteriyor. Aşağı yukarı ortalama iki yüz elli üç yüz litre rahat gidiyor abi. Ve ufak ufak böyle ince ince akacak. Nasıl oldu bir muslukta akıntı.
Ramazan aylarında genelde her sofrada bulunan bir şerbetimizdir.
Şerbetimizi e, soframızdan hiç eksik etmeyiz. Selamünaleyküm, hayırlı işler.